Tür karalama kampanyaları, itibarsızlaşma toplumlar tarafından yani dünyanın hiçbir ülkesinde itibar görmez ve tarih bu tür insanları, bu tür değerlendirmeleri yapanları hiçbir zaman hatırlamayacaktır. Dolayısıyla şimdi aslında bunların üzerine nefes harcamak yerine bu tür insanlara malzeme veren ama sözde kendini milliyetçi addeden, devletin, milletin varlığına, bütünlüğüne, ülkenin menfaatine yönelik açıklamalar yapan ama aslında yaptığı açıklamalarla aslında yaptığı işlerin, icraatların hiçbir şekilde birbiriyle örtüşmediği, ayıplar içerisinde yüzen siyasileri de ülke yöneticilerini de değerlendirmek gerekir. Aslında bu gibi siyasiler bu ülkede vatan sevmeyi, ülke sevmeyi, devleti korumayı, devleti sahiplenen insanları zan altında bıraktılar. Dolayısıyla 50 yıllık siyaset içerisinde ne yazık ki bu yanlış yapan insanlar hala aramızda dolaşmakta, ekranlarda boy göstermekte, gazetelerde açıklamaları, demeçleri yer almakta. Peki ülkenin hem iç siyasette hem de dışarı yönelik olarak yeni bir enerjiyi, geçmişten ders alan, geleceğe umutla bakan ama akılcı, birilerinin sözlerini dinlemek için değil, kendi menfaatleri için, yalnızca önce kendi menfaatleri için, sonra da insanlık için adım atabilecek akılcı, rasyonel birilerine, yeni seslere ihtiyacı olduğu bugün herkesçe aslında kabul eden ortak bir nokta. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii
Gerçekten yani bu milliyetçilik kisvesi altında diyelim, yani sözde milliyetçilik, vatanseverlik kisvesi altında bu ülkede yaptıklarıyla olumlu yönde değil, olumsuz yönde konuşulan insanlar neden hala siyasette?
yani milliyetçiyim deyip de milliyetçiliğin gereklerini yerine getirmeyen çok insan vardır. Diye milliyetçiliği ifade ederek de bu tarafta şahsi çıkar ve menfaatlerini ön plana koyan insanlar da vardır. Ve bir bakıyorsunuz bunlar bazan sivil toplum örgütlerinin içerisinde, bazan siyasi arenanın içerisinde, bazan milletvekili oluyorlar, bazan bakan oluyorlar. Yani devletin bir takım kademelerine de gelen kişiler vardır. Ve ben hep devamlı olarak söylüyorum, biz eğer ulusalcıysak ulusalcı duruşumuza yakışır bir davranış biçimi sergilememiz lazımdır. Hem ulusalcı olacağız hem de yanlış işler yapacağız. Bunlar doğru şeyler değildir.
Ya da milliyetçiliği kendi işleriniz için, kendi siyasi koltuğunuz için, makamınız için kullanmak. Bu da çok tartışılıyor. Özellikle hani siz bu tür ülkeyi, devleti, milliyetçiliği, vatanseverliği itibarsızlaştırmaya yönelik olarak hareketlerde bulunanları az önce eleştirdiniz ya.
Milliyetçiliği...
Aslında bu gibi insanlara bu malzemeyi de sözde milliyetçiler, tırnak içinde söylüyorum, anlattım yani, açtım altını. Sözde milliyetçiler malzeme oluyorlar. Malzeme veriyorlar.
Tabii bakın biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de 1974'ten sonra, 74'ten önce de ama 74'ten sonrasını alalım, birçok siyasetçi gelip geçmiştir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Ama bu siyasetçilerin içerisinde çok azı devleti koruma, devleti yaşatma, devleti yüceltme duygusu içerisinde olmamışlardır.
Siyasi arenada boy göstermişler, milletvekili olmuşlar, bakan olmuşlar. Bazıları milletvekili seçilmelerini devleti ortadan kaldırmak için sanki seçilmişler. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni istemiyoruz, benimsemiyoruz. Hatta ben onlara zaman zaman da serzenişte bulunuyorum. Devletin varlığını ve bağımsızlığını, halkın kayıtsız şartsız egemenliğini, yurdun bölünmez bütünlüğünü koruyacağınıza dair yemin ediyorsunuz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmak için elinizden gelen ne tür fikirler, düşünceler varsa hepsini de ifade ediyorsunuz. Bazıları da devlete inanıyor görünüyor ama sadece şahsi menfaat ve çıkarlarını düşünmenin ötesine geçemiyor. Kendi ceplerini doldurmaya çalışıyorlar, kendi aile menfaatlerini oluşturmaya çalışıyorlar. Bunlar da çok tehlikeli ve yanlıştır. Dolayısıyla hem ulusalcı olup da ulusalcılığın gereğini yerine getirmeyenler ve yanlış bir takım icraatların içerisinde bulunanlar, işte kötü niyetli olan, devleti benimsemeyen, Birleşik Kıbrıs isteyen, Rumlarla anlaşalım diyenler, Türkiye'yi sevmeyenler, Türk ordusu artık gitsin işgalcidir diyenler, Ayşe tatilini artık bitirsin diyenlere malzeme veriyorlar. Onlar da çok dikkatli olması gerekir diye ifade ediyorum. Ama maalesef biz ne kadar ifade edersek edelim, maalesef bu tür düşünceler ve bu tür yanlış davranışlar da hala daha devam ediyor.